Evet arkadaşlar. Cenaze evindeyiz. Gördüğünüz gibi burası da cenaze evi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pek sesli konuşamıyorum. Sevgili takipçilerim, nasılsınız, iyi misiniz? Ben de soracak olursanız ben de iyiyim. Buralarda buradan ibaret. Fatih Camisi'nin oradayız arkadaşlar. Bugün de bu kadar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Tekrardan görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, videomuza burada devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi karşı taraf Hasan Dağı. Biraz bayağı bir uzak arkadaşlar. Buralar bildiğiniz gibi işte fasulye tarlası, mısır tarlası, ekin tarlası. Buralar buradan ibarettir arkadaşlar. Karşıdaki arkadaşlar hayvan mandırası var. Arkadaş bayağı bir saman yığmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet takipçilerim. Demirci kasabasının geliri böyle. Mısırıyla, fasulyeyle, ekinle, arpayla, buğdayla işte.
Geçinmeyen adamlar bundan sağlıyor arkadaşlar. Başka türlü inşaata giden, giden var, gidemeyen var. Gidemeyenler işte zarayla, fasulyeyle, mısırla, kimisi hayvana şey yapıyor, kimisi satışını yapıyor fasulyenin. Bundan geçimini sağlıyor arkadaşlar. İnşaata giden var, gidemeyen var. Ben de bugün bir gulaca gittim arkadaşlar. Motorumda biraz arıza var. Motorun arızasını göstereyim diye. O da olmadı. Tekrardan mecburen boşa gittik, boşa geldik. Bir arkadaşım vardı. Hem onu göreyim hem de bir bardak çayını içeyim falan. Onu da göremedim. Geri çıktım geldim arkadaşlar. Şimdi de belli zaman önce bir belirttiğim gibi cenaze yerimiz var. Oraya uğrayacağım. Oradan çağırmışlar arkadaşlar. Oraya gidiyorum. Şimdi videomuzu burada yarıdan keserek tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de videomuz bundan ibarettir. Evet arkadaşlar. Göl tarafında balık tutanları çekecektim arkadaşlar. Gölde bir şey kalmamış. Göl tamamen çekilmiş arkadaşlar. Ondan dolayı bu taraflara geldim. Gördüğünüz gibi ırmakta bile su yok. Ben de mısır tarlasını çekeyim dedim arkadaşlar. Hafif de rüzgar var. Gördüğünüz gibi mısır tarlasının şeyine geldim arkadaşlar. Allah'ın altı tabanı ırmak arkadaşlar.
Irmaktan sulaya sulaya gölü bitirmişler arkadaşlar. Göldeki balıklar falan hep ölür herhalde. Gördüğünüz gibi. Buralarda buradan ibaret. Hepsi gölden sulanmakta arkadaşlar. Bu bölge yeşillik bölge arkadaşlar. Tam mangal yakılacak yer arkadaşlar. Tam mangal kenar yakacağım. Rüzgarın dağdan taştan vurması, şey etmesi gölgenlikte çok güzel olur. Burası da dağlık bölüm arkadaşlar. Arka taraf Gülaç tarafı. Karşı tarafta Demirci kasabası arkadaşlar. Buralar buradan ibarettir. Şimdilik videomuza kısa bir arayla çıkıyorum arkadaşlar. Tekrardan sonra videomuza devam edeceğiz. Beni takipte kalın arkadaşlar.